Bırak ben yapayım Kadir. Acıtmıyorum değil mi?
Yok.
Aa, Nuran kızım, ne beceriklisin maşallah. Oğlum, vallahi karının kıymetini bil. Elinden her iş geliyor. Allah'ım nazarlardan saklasın.
Sağ ol anne.
Oğlum, bir şey istiyor mu?
Ha, yok anne, iyiyim sağ ol.
İyi.
Geldi benimki. Hadi.
Aa, Gülnur hayırdır kızım? Hoş geldin.
Hoş bulduk.
E, annen nerede?
E, geliyor şimdi annem de. Rahime teyze, ben çarşıda işlerim vardı da biraz erken çıktım. Bir de kazayı duyunca geçmiş olsun diyeyim dedim.
Oo.
İyi yapmışsın. Gel kızım, gel, gel.
Tabii tabii. Ya Gülnur'um benim ya.
Hadi gel.
Hadi sen şöyleler.
Çarşıda işlerim var. Anneme bırakacağım diye neler çektim ben.
Kız sen gelene kadar bekliyorum sabahtan beri. Hadi. Hadi. Evet.
Bitti işte.
Oo. Geçmiş olsun enişte. Sana da geçmiş olsun Nuran.
Hasta ziyaretinin kısası makbuldür Gülnur. Sağ ol.
Aa, o ne öyle? Kovar gibi yüzümüze kapatıyorsun.
Burası bizim mahremimiz Selvi. Herkesin görmesine gerek yok.
Gel Selvi gel. Gel Selvi. Selvim gel.
Allah ya.